Oh, sanırım Canki'nin nasıl öldüğünü tartışıyorlar. Neden evde kimse yok? Canki'nin cenazesi nerede acaba? Onu eve getirmediler mi yoksa? Ona hemen cenaze töreni yapmaya gitmiş olabilirler. Keşke beni de bekleselerdi. Tabutunu taşımaya yardım ederdim. Hayır, bir dakika, ne oldu? Böyle olmaz, biraz eğlenmek istiyorum. Gören de gerçekten Canki için ağlıyorum sanacak. Uf, ne yapacağım? Gidip gözlerimi yıkasam iyi. Bu rol için yaptığım bütün hazırlıklar boşa gitti. Bu, bu nasıl olur? Canki yaşıyor. C- C- Canki teyze. Yalvarırım beni affet. Gerçekten büyük bir hata yaptım. Geçmişi unutmak istiyorum. Lütfen beni affet Canki teyze. Aa, düşmanlığa gerek yok. Gerçekten büyük bir hata yaptığımı kabul ediyorum. Beni affet Canki teyze. Lütfen bu olanları kimseye anlatma. Aa, o. Bu yaşananları kimseye anlatmadığından eminim. Çünkü eğer anlatsaydın polisler beni çoktan kelepçeleyip hapse atmış olurdu. Bu harika. Gerçekten harika. Teşekkür ederim. Çok yardımcı oldun. Düşmanlığa gerek yok. Canki teyze, sana istediğin kadar para verebilirim. Ne kadar istediğini söyle bana. Bir milyon, iki milyon, hiç, hiç fark etmez.
Neden konuşmuyorsun? Lütfen konuşsana. Özür dilerim Canki teyze. Beni affet. Lütfen beni ifşa etme. Beni dinler misin Canki teyze? En azından yüzüme baksan. Sana söylüyorum. Teyze, lütfen teyze. Şu yüzüme bir bak. Bak ben masumum, iyi kalpli bir insanım. Öyle değil mi? Sen de hayatımda gördüğüm en dürüst insanlardan birisin. Yaptığım hatayı affet. Lütfen. Gerçekten pişmanım. Sana söz veriyorum. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım Canki teyze. Senden sadece beni affetmeni istiyorum. Hey lütfen. Canki teyze, ısrar ediyorum, beni affetmen gerek. Bir daha böyle bir şey yapmayacağıma söz veriyorum. Artık kimseyi incitmeyeceğim. Bir daha ben Prita'ya yanlış yapmayacağıma söz veriyorum. Prita'yı asla incitmeyeceğim. Söz veriyorum. Senin söylediğin her şeyi yapacağım ama lütfen beni affet. Bir daha kimseye zarar vermeyeceğim. Senden tek bir isteğim var. O da beni affetmen. Ha, lütfen, lütfen beni affet Canki teyze. Lütfen. Canki teyze, beni dinle. Lütfen beni dinler misin? Neden yüzüme bakmıyorsun? Lütfen beni affet. Yalvarıyorum. Lütfen özrümü kabul et. Eğer istersen senden diz çöküp özür dileyebilirim. Bak, bak lütfen affet beni. Yalvarıyorum. Lütfen bir şey de. Bana affettiğini söyle. Lütfen özrümü kabul et. Özrümü kabul ettiğini söylemeden ben buradan gitmeyeceğim. Lütfen beni affet. Lütfen affet Canki teyze. Lütfen, lütfen. Bir terslik var. Seni korkuttum ve seni tehdit ettim. Seni iki kere öldürmeye çalıştım. Sense ağzına gelen her şeyi söyledin. Hatta evime zorla girdin. Beni ve Sherlin'i ifşa edeceğini söyleyip bizi tehdit ettin. Ama şimdi evine geldim ve sen bana hiç bir tepki göstermiyorsun. Neden bana bağırmıyorsun ki? <laughs> Ama oh aman tanrım, yaşlı cadı. Kötürüm olmuş, ölüden bir farkı yok. Boşuna panik yapmışım. Beni çok korkuttun. Ben de üzerime atlayıp beni öldürmenden korkuyordum. Yani ben iki saattir bitkisel hayattaki biriyle mi konuşuyormuşum? Çok aptalım.
<laughs> Bunu gelir gelmez anlamam gerekiyordu. Nasıl fark etmedim ki? Benim olduğumu gördün ve ne bir tepki verdin ne de konuştun. Benimle konuşmadın ve bana hiç sinirlenmedin. Eğer beni ifşa edecek olsaydın bunu çoktan yapmış olurdun. Ama yapmamışsın işte. Nasıl yapabilirdim ki? Felç olduğun için bunu yapmam mümkün değil. Bak, şu haline bak. Bana bulaşmanın bir bedeli var işte. Yine ben kazandım. Sense bana karşı yine mağlup oldun. Seninle bir oyun oynayacağız.
Vimla, bizimkiler mabetten döndü mü?
Ee, hayır ama ben evi temizledim. Başka bir şey varsa söyleyin lütfen.
Hayır yok, sadece biraz bulaşık var o kadar.
Tamam, birazdan yıkarım. Ve kıyafetlerini asmıştım, kurumuş olmalı. Ha, bu arada buraya bir adam geldi ve bana nişanlın olduğunu söyledi.
İçeride mi?
Evet.
Aa, aa, tamam, ben hemen gelirim. Sen işine bak lütfen.
Tamam.
Bir şey yapacağım. Sen de beni taklit et. Hazır mısın? Başlıyoruz. Beni taklit et. Bu çok basit. Sadece burnunun ucuna bakmaya çalışsana. Hadi denesene. Çocuklar bile senden daha iyi yapar. Bu kadar kolay bir şeyi bile yapamıyorsun. Bir şey diyeyim mi? Sana şimdi zarar vermeyeceğim. Bundan sonra sana hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü seni böyle çaresiz görmek bana gerçekten büyük bir keyif veriyor. Biliyor musun, üzerinden bir kez daha geçmediğim için çok mutluyum. Çünkü eğer sana çarptığımda ölmüş olsaydın, acı çektiğini göremeyecektim ve bu kadar keyifli olamayacaktım. Teşekkür ederim yaşlı cadı. Teşekkür ederim. Bu halini görmek benim için güzel bir hediye gibi oldu. İstersen başka bir oyuna geçeriz. Elini bana versene. Çok iyi. Acıdı mı? Hissettin mi? Canki teyze, hissettin mi? Hissettin. Ama maalesef acını ifade edemiyorsun. Çok çaresizsin çünkü sen felç oldun ve felç olanlar bunu yapamazlar.
Prithvi burada değil. Canki teyzenin odasındadır.
Ne oldu? Sinirli misin? Ha? Vurmak mı istiyorsun? Beni öldürecek misin? Çok komik. Bunu yapamazsın. Çünkü hareket edemiyorsun bile, hareket edemediğini defalarca söyleyeceğim. Çünkü bunu yapmak bana keyif veriyor. Bana hiçbir şey yapamazsın, hiç. Bir oyun daha oynamak istiyorum. Bu son oyun. Tamam mı? Hareket ettin. Vay canına. Gördün mü Canki? Seni ben kontrol ediyorum. Ne yapacağına ben karar veriyorum. Yani kumandan bende. Bir daha yapayım mı ha? Neden düşmüyorsun ha? Ha? Ama böyle olmaz. Beni sinirlendirmeye başladın. Seni bu sefer düşüreceğim. Bu son oyundu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.